Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 110-90 ile striptil çekiyoruz. Şöyle gürül gürül sesi olan 6 silindirli bir motoru var. Şimdi bu tarla buğdaylar biçildi. Hiçbir işlem yapılmadı. Şimdi sadece bu striptil yapılıyor. Tek işlem. Bundan sonra da ekim zamanı direkt olarak mibzerle ayçiçeği ekilecek bu tarlaya. Yani bizim bölgemizde buralarda alışık olmadığımız bir sistem. Sadece ekilecek alan işleniyor bu sistemde. Yani toprağın kalan kısmı gereksiz yere işlenmiyor. Ama sıraya giremedim galiba. Giremedim. Şöyle arkaya yanaşıyoruz. Vitesimizi 5'e alalım. Sonra da şuradan. Oo, hadi oğlum. Bayağı bir zorladı bizi ilk etapta. Videonun sonunda inip makinenin sistemini de göstereceğim size detaylıca. Bu şekilde yapıldığında şimdi bu sürdüğümüz yerler, sadece işlediğimiz yerler kış yağmurunu tutacak. Kış yağmurunu tuttuğu için yazında kuraklık derdine karşı bayağı bir dayanıklı olacak. Şu aralarda da bakın anız sapları kalıyor. O sapları mesela hiç sürmemiş oluyoruz. O saplar da toprağın tavanı kaybetmesini engelliyor. Yani sap olmazsa toprak çok hızlı kuruyabiliyor. Yani çatlıyor, yarılıyor, patlıyor. Yani herkesin derdi bunlar zaten, biliyorsunuz. Ama bu saplar bu hareketin olmasını engelliyor.
Şöyle, bu sistem yeni çıkan bir sistem değil. Yani yıllardır Avrupa'da kullanılan, bilhassa Amerika'da çok fazla kullanılan. Çünkü şöyle, adamların hektar başına çok büyük arazileri var. Böyle arazileri sürmek, işlemek onlar için zaten çok zorlu oluyor. Adamlar da çok eski yıllarda bu sistemi geliştirmişler. Bu şekilde yeri bir kez işlem yapıp sonra direkt ekim sağlıyorlar. Yani sürmek için yaptığınız zaman ve yakıt masrafınız da neredeyse %90 düşüyor. Yani şu tek bir işlem. Ve traktör pek bir zorlanmıyor. Şu an bakın 1500 devirle çok rahat gidiyor traktör. Takviye vitesinin 5'indeyiz. Hız olarak şu an kaç kilometre tam bilmiyorum ama bir 7 kilometre civarı bir hızımız vardır diye düşünüyorum şu an. Şöyle arkamı da göstereyim. Şimdi tekrar başa geldiğimizde daha detaylı göstereceğim size bu makinayı. Yani sistem çok güzel. Ama dediğim gibi yani Türkiye'de yaygın değil, çok nadir yapan çiftçiler var. Yani şöyle söyleyeyim, Sencer Solakoğlu'nu biliyorsunuzdur belki. Bursa Karacabey tarafında büyük bir hayvancı, büyük bir tarım işletmesi. Örneğin o bu sistemi kullanıyor. Yani bu arkamızdaki makine de yerli bir makine, Özdekin'in yeni yaptığı bir makine. Yani 100-110 beygir bir traktör çekebilir.
Bu 4 sıralı bir makine. Tabi bunun 6 sıralısı olduğunda yani bir 150-160 beygir traktör gerekli olur diye düşünüyorum. Çünkü bu tam çekiyor. Tabi hızlı istersek biraz daha yine gidebilir de biraz da yakıt ekonomisiyle ilgili. Yani ben biliyorsunuz 1500 devir civarı ekonomi yaparak bu işleri yapmayı seviyorum. Böyle size farklı bir içerik olsun diye bunu çekiyorum bugün. Yani sizin de fikriniz olsun. Şimdi şurada baş tarafta dönerken bir kaldırayım size, dışarıdan bir makineyi göstereyim. Tam olarak ne yaptığını görün. Yani şu çizgi gibi görünen şeyler aslında 25 santim derine gidiyor. 25 santim aşağıdan ayaklar var. Yani şurada döneyim iyice anlayacaksınız. Traktör dönerken tekerlekler yatıyor arkadaşlar resmen. Çok acayip bir durum. Daha önce tarlada 110-90'da kullanmamıştım. Yani bu da düşünce benim için bir iyilik oldu. Aynı otomobil gibi 5 ileri, gerisi 5'in altında. Şimdi vitesimizi boşa alıp bir inelim aşağıya. Havada bayağı bir rüzgar var. Size şöyle göstermeye çalışayım. Buradan ilk etaptaki otu yarıyor. Ondan sonra buradan da ilk o sıranın içindeki şu ot tabakasını sağa sola ayrıştırıyor. Ayrıştırınca da şu kısım Şu kısım toprağa girerek, şöyle bakın. Toprağa girerek bir tohum yatağı hazırlıyor. Yani küçük bir ekipman değil. Şöyle bakın. Yani şunlar şuralara kadar giriyor. Yani gayet güzel bir sonuç oluyor. Şunların çamura göre, araziye göre sürekli ayarlarını yapıyorsun. Bunu ileri geri kaydırıyorsun, sağa sola döndürüyorsun, toprak açma kapama ayarları. Bakın birisi önde, diğeri geride. Toplama vesaire yapmaması için belli bir sertlik derecesine göre esneme tüplerimiz var. Şurada ana yağ sistem burada. Şurada. Yani makine biraz ağır. Traktörü hoplatıyor. Yani hafif bir makine değil. Ama dediğim gibi yani 100-110 beygirlik bir güncel traktörle bunu çekebilir. Şimdi ben işlem yaparken havaya kaldırdığım için son kalan taslar falan hep çamurlu kalıyor. Ama tabii bu dönerken temizliyor kendi sistem o. O yüzden ben size gösterirken biraz temizlemek durumunda kaldım. Şu an altta şöyle su bardağı gibi bir alan oluşturuyor bu sistem. Bunun sayesinde şu anki yağışlar düştüğünde direkt o kanalların içine birikme sağlayacak. Yani düşünün, şu bardak alanındaki bizim havuzumuzdaki alan sürekli güzel bir tava olacak. Üst kısımda da işlenmeyen toprak olan bölümlerde de saplar toprağın üstünün kurumasını engelleyeceği için yani tav kaçakları engellenecek, toprağın yarılması, çatlaması engellenecek. Bu şekilde yapılan ekimlerde, yani klasik hazırlamaya kıyasla yapılan ekimlerde verimler neredeyse birebir aynı çıkıyor. Atıyorum 200 kilo biçiliyorsa 190, 200, 210 kilo gibi biçimler sağlanıyor. Yani yan yana parsellerde yapıldığında bu çalışma.
Yani çok çılgın bir verim artışı almak amacıyla değil bu sistem. Sadece zamandan ve yakıttan, işçilikten tasarruf ederek basit şekilde ayçiçeği ekip verim almakla ilgili bir durum. Şöyle bakın. Şimdi aşağıdan da yine kısa bir çekim yaparım. Ama dediğim gibi yani az maliyetle klasik verimi, yani arazi işleyerek aldığımız verimi almak amacıyla yapılan bir işlem. Şöyle bir durum oluyor. Kurak yıllarda bu sistem fark atıyor. O da şöyle, kurak yıllarda toprak kuruduğu için, yani yarıldığı için direkt olarak bitkinin kökü kuruyor. Böyle yıllar yaşandığı zaman atıyorum 150 kilo çiçek biçtiğinde bununla 200 kilo çiçek biçiliyor. Çünkü aralar çatlamıyor, kurumuyor. Yani bitki kökten kurumaya yaşamadığı için böyle bir durum oluyor. Yani normal yıllarda kafa kafaya verimleri, ama çok aşırı kurak olan yıllarda verim yani neredeyse %30'ların üstüne çıkıyor fark olarak. Ama yani ne olursa olsun tek bir işlem yapılıyor. Üstüne de geri bir dahaki işlem olarak da ekim yapıyorsun. Yani her türlü bence güzel bir durum. Tabii siz izliyorsunuz yani videonun altına konuyla ilgili yorumları yapın. Daha önce görmüş, denemiş olabilirsiniz. Artı eksileri sizin gördüğünüz bir şeyler varsa da yorum olarak bekliyorum. Çünkü yeni bir sistem. Şimdi aşağıdan biraz çekim yapalım.
Evet, şimdi bayağı bir rüzgar var ama dışarıdan yine size bir çekim yapayım. Bakın sistem bu şekilde gidiyor. Öndekiler yarıyor. İkinci sıra sapları dağıtıyor. Şöyle tam ortasından çekmeye çalışayım. Hatta şöyle yapayım. Sadece tohum ekilecek yeri hazırlıyor makine. Şimdi biraz ince yer hazırlıyor gibi geliyor ama hazırladığı şu genişlik gayet güzel. Şimdi onu da göstereceğim size. 110-90 da efsaneymiş. Bakın şimdi size durumu göstereyim. Küçük bir yer gibi geliyor ama tabi dibine kadar kazamayacağım. Şöyle işlediği genişliği göstermek için şöyle yapayım size. Bakın. Burada çok az bir şey gibi görünüyor ama burada çok büyük bir genişlik var. 20 santimde genişliğinde toprağı yana doğru, 25 santimde aşağıya doğru hazırlıyor şu an. Dediğim gibi kış yağmurları yağdıkça buraya çekecek. Sonra buradaki toprak güzel tavla olacak. Şuradaki bak bitki tabakasını da hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Bu tabaka da toprağın hava alıp kurumasını, çatlamasını engelleyecek. Yani asıl bunu korumak istiyoruz. Şurasını da işlemek istiyoruz. Durum böyle aslında. İlerleyen zamanda bu yerlerin verimliliğiyle ilgili de videolar yapacağım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.